Bundan böyle takla yok, yem de yok kardeşim. Takla yok, yem yok. Takla yok, yem yok.
Ya Emin abi bu kadar üstlerine gitme. Onlar neticede kuş.
Oo, ne yapıyorsun ulan? İşe yaramaz.
Yılmaz Erdoğan 4 Kasım 1967'de Hakkâri'de doğdu. Çocukluk yılları ailesiyle birlikte taşındığı Ankara'da geçti. İlk ve orta öğrenimini burada tamamlayan Erdoğan, Ankara Aydınlıkevler Lisesi'nden mezun oldu. Genç yaşlardan itibaren edebiyata ve sanata ilgi duyuyordu. Ancak ailesinin isteğiyle İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı. Fakat içindeki sanat tutkusu ağır basınca eğitimini yarıda bırakarak tiyatroya yöneldi. Sanat hayatına 1987 yılında usta tiyatrocu Ferhan Şensoy'un Nöbetçi Tiyatro ekibine katılarak başladı. Burada hem yazarlık hem de oyunculuk yaptı. Daha sonra Levent Kırca'nın Olacak O Kadar programında yazar olarak görev aldı. Fakat Yılmaz Erdoğan'ı büyük kitlelere tanıtan asıl proje kendi kurduğu Beşiktaş Kültür Merkezi ve burada hayata geçirdiği projeler oldu. 1994 yılında Necati Akpınar'la birlikte Beşiktaş Kültür Merkezi'ni kurdu. Burada ilerleyen yıllarda Türkiye'nin en önemli tiyatro ve yapım merkezlerinden biri haline geldi. 1995 yılında kaleme aldığı ve başrolünde yer aldığı Bir Demet Tiyatro, Türk televizyon tarihinin en sevilen yapımlarından biri oldu. Yıllarca yayınlandı ve büyük bir hayran kitlesi edindi.
Ne diyorsun baba ya? O kızın bıyıklarını boyadığı hususunda rivayet bile var. Hayır baba, ben o kızdan evlenmem.
2001 yılında sinemaya adım atan Yılmaz Erdoğan, Vizontele filmiyle gişe rekorları kırdı. Erdoğan hem senarist, hem yönetmen hem de başrol oyuncusu olarak bu filmde yer aldı. Köy halkının televizyonla ilk tanışmasını anlatan film, samimi ve komik anlatımıyla izleyicilerin kalbine dokundu. 2003 yılında Vizontele Tuba ile hikayeyi devam ettirdi. 2005 yılında ise modern şehir hayatını ele alan Organize İşler filmini yazıp yönetti ve başrolünü üstlendi. Süpermen Samet karakteriyle hafızalara kazınan film büyük bir gişe başarısı yakaladı. 2019'da ise Organize İşler Sazan Sarmalı adlı filmle devamı geldi. Yılmaz Erdoğan yıllar sonra 2024'te İnci Taneleri adlı televizyon dizisiyle ekranlara geri döndü. Uzun bir aranın ardından ekranlarda yer alması büyük bir yankı uyandırdı. Kendi yazdığı ve başrolünde oynadığı bu dizi yayınlandığı ilk günden itibaren büyük bir ilgi gördü. Yılmaz Erdoğan sadece tiyatro ve sinemayla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda edebiyat dünyasında da önemli işler yaptı. 2014 yılında Russell Crowe'un yönetmenliğini yaptığı Son Umut filminde oynayarak uluslararası alanda da kendini kanıtladı. Bu filmde Çanakkale Savaşı sonrasında geçen dramatik bir hikayede yer aldı. Erdoğan'ın performansı büyük bir beğeni topladı ve Hollywood dünyasında da dikkat çekti.
Yılmaz Erdoğan 2006 yılında ünlü oyuncu Belçin Bilgin'le evlendi. Bu evlilikten 2009 yılında Rodin adında bir oğulları dünyaya geldi. Ancak çift 2018 yılında yollarını ayırdı. Erdoğan'ın ilk evliliğinden Berfin adında bir kızı bulunmaktadır. Yılmaz Erdoğan sanat hayatı boyunca pek çok röportaj verdi ve bu röportajlarda sanat anlayışını, hayata bakışını ve ilham kaynaklarını paylaştı. Bir röportajında ben her zaman hikayelerin gücüne inandım. İnsanları güldürmek ve düşündürmek en büyük amacım diyerek sanat anlayışını özetlemiştir. Diğer bir röportajında ise tiyatro ve sinemanın onun için ne anlama geldiğini şu sözlerle dile getirmiştir. Tiyatro benim için hayatın bir aynası. Sinema ise o aynaya yansıyan hayallerim. Sanat hayatına aktif olarak devam eden Erdoğan hem tiyatro hem sinema projeleri üretmeye devam ediyor. BKM Mutfak aracılığıyla genç yeteneklere destek vererek yeni nesil komedyenlerin yetişmesine katkı sağlıyor. Aynı zamanda senaryo ve edebiyat çalışmalarını da sürdürüyor. Yılmaz Erdoğan, Türk sinema ve tiyatro dünyasında önemli bir figür olmaya devam ediyor. Hem kaleme aldığı hikayelerle hem de oyunculuğuyla geniş kitlelere hitap eden sanatçı her dönem kendini yenilemeyi başardı. Hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda kendine yer edinen Erdoğan, sanatın farklı dallarında üretmeye ve izleyicilerini etkilemeye devam ediyor. Kendisine sağlıklı ve başarılı bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.